Abdurrahman Dilipak, iki bin on altıya dolu dizgin. Seçim bitti, sonuçlar belli oldu ama tartışmalar bitmedi. Artık hükümeti kimin kuracağı değil, muhalefetin geleceği tartışılıyor. Ve tabii eş zamanlı olarak G yirmi zirvesi gündemin ana maddelerinden birini oluşturuyor. G yirmi zirvesinin hemen ardından başta Suriye olmak üzere bölgede önemli gelişmeler bekleniyor. Terör ve paralel yapı operasyonu hız kesmeden devam ediyor. Dolar düşüşte, ekonomi toparlanıyor, yatırımlar canlandı, sermaye girişi başladı. Bu süreçten üzüntü duyan kesimlerin başında paralel yapı geliyor. Gülen yine açtı ağzını, yumdu gözünü. Bu kez bugünkü Tevrat'tan iktibas ettiği beddualarla seslendi. Herkese lanet etti adeta. Lanet aslında cemaatin de önemli bir kısmını kapsıyordu. Twitter'da yaptığım bir ankette katılanların yüzde yetmiş dördü Gülen'in ruh sağlığının yerinde olmadığını düşünüyor. Birilerinin bu adama dur demesi gerekiyor. Bu adam kendine ve yakın çevresine de zarar verebilir. Birileri de bu adamı bu maksatla kullanıyor gibi sanki. Çevresindeki insanlar da bu beddualara aynen katılıyor. Bu haliyle bu bedduaların kendileri dışında kimseye bir zararı yok aslında. Beddua eğer hedefine ulaşmazsa bumerang gibi döner, sahibini vurur. Vuruyor da. Ama anlamak istemiyorlar. on Kasım bu sene biraz tartışmalı geçti. Biraz da özellikle C H P tabanının seçim sonuçlarından, özellikle de AK Parti'nin seçim başarısından çok da mutlu olmadılar. Bu burukluk da on Kasım törenlerine yansıdı. Tabii sadece AK Parti'nin başarısı değil, Mustafa Kemal'ın kurduğu partideki kongre tartışmaları Kemalist çevrelerde ciddi bir üzüntü sebebi. Ankara Meclis'in toplanmasını bekliyor. Ardından hükümet kurulacak, AK Parti çevresinde kabinede kimlerin yer alacağı konuşuluyor. Meclis başkanlığı konuşuluyor ama en rahat parti AK Parti, C H P, M H P ve H D P sıkıntılı. Aralık'ta hükümetin kurulması, program güven oyunun ardından bütçe müzakereleri var. Bu arada hükümet kurulduktan sonra yüz gün içinde bunun anlamı Şubat sonuna kadar seçim vaatlerinin gerçekleştirilmesi var. Bu arada muhalefet herhalde kongresini yapmış olacak. Bakarsınız kongre yapılsa da yapılmasa da mecliste beşinci bir parti daha yerini alabilir. Bahçeli'nin kehaneti başka bir ihtimalle tecelli edebilir. Bana kalırsa Ocak'tan hemen sonra anayasa değişikliği ve başkanlık konusu yeniden gündemdeki öncelikli yerini alacak. Türkiye'nin normal gündemiyle yoluna devam etmesi için sanırım Şubat sonunu beklemek gerekecek. Kış sıcak geçecek anlayacağınız ve bahara girerken daha bir umutlu olacağız. Bana kalırsa Gülen'e inat gelecek günler geçen günleri aratmayacak Türkiye için, AK Parti için. Ama Gülen ve arkadaşları C H P, M H P ve H D P için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Bugünden yarına her şey yoluna girmeyecek ama gelecek günler geçen günlerden daha güzel olacak inşallah. Türkiye iki bin on altı ile birlikte hem bölgesel ve hem de uluslararası siyasette çok daha aktif bir yol izleyecek. Mart ayından beri Türkiye'nin gündemi adeta kilitlendi. Şimdi Türkiye kaldığı yerden devam etmek için hazırlanıyor. Henüz hükümeti kurmakla Davutoğlu görevlendirilmiş değil ama şimdiden Bakanlar Kurulu'nun teşkili, hükümet programı ve iki bin on altı bütçesi için yoğun bir çalışma söz konusu.
Burada şu an için en önemli konu sağlıklı bir bakanlar kurulunun ve grup yönetiminin teşkili. İnşallah bilgili, dürüst, cesur bir ekip işbaşı yapar. Kadın, para, kumar, makam gibi konularda muhteris ve zaaf içindeki kişiler öne geçirilmez. Ve tabii kiralık kafalarla da bu iş olmaz. Kafası ve gönülleri başkalarına ciro edilmiş insanlarla bir yere gidemezsiniz. İnşallah paralel yapıdan ders alınmıştır. Tek bir paralel yapı yok, onu da görelim. Hemşehricilik, tarikatçılık yapanların, ideolojik grupların, menfaat gruplarının kumpasına gelmemek gerek. Son pişmanlık fayda vermez. Benden söylemesi. Selam ve dua ile. Abdurrahman Dilipak, Yeni Akit.